Birçoğumuzun korkulu rüyası casus yazılımları telefonunuzda nasıl bulabilir ve nasıl önlem alabilirsiniz yakından bakıyoruz. Bu casus yazılım mevzusu arkadaşlar telefonunuzdaki banka hesaplarınızdan tutun sosyal medya hesaplarınızı hatta ortam seslerini dinlemeye kadar gidebilen bir durum. Casus yazılımlar için de böyle bu sizin kişisel verilerinizi kendi çıkarları doğrultusunda kullanan programlar diyebiliriz aslında. Ben de şimdi bu videomuzda sizlere telefonunuzda casus yazılım var mı? Varsa nasıl önlemler alabilirsiniz? Bir onları anlatmaya çalışacağım. Bu arada şöyle düşünmeyin arkadaşlar, benim telefonum çok normal çalışıyor, hiçbir şey yok demeniz güvende olduğunuz anlamına gelmiyor. Her şey normal olsa bile aşağıda çalışan casus yazılımlar olabilir. Bunları da tespit etmek için yapmamız gereken birkaç adım var. İsterseniz hemen başlayalım onları da. Telefonunuzun bataryası normalden daha çabuk bitebilir arkadaşlar. Ama bunun sebebi pil sağlığınız da olabilir. Yani %100 bataryam çabuk bitiyor, benim telefonumda casus yazılım var diye düşünmeyin. Önce bir pil sağlığınızı da kontrol edin derim ben. İnternet kullanım miktarlarınız mobil verideyken vesaire dışarıdayken çok daha fazla arttıysa yine bir casus yazılım olabilir. Bunda operatör uygulamasına girip veri kullanımına bakabilirsiniz. Hangi uygulamalarda ne kadar harcamışsınız vesaire gibi buradan da teyidini alabilirsiniz bunu. Bilmediğiniz bir uygulama çok fazla internet kullandıysa işte o zaman biraz şüphelenebilirsiniz. Uygulamalarınız birdenbire sebepsiz yere kapanıyor ya da hata alıyorsanız veyahut da bunlar olmuyor ama sosyal medyada anormal davranışlar görüyorsanız ya da WhatsApp üzerinden. Bunları da anlamak için mesela atıyorum WhatsApp'ta gece yatıyorsunuz ama çevrim içisiniz, bir arkadaşınız vesaire yazdı bunu. Buradan teyit edebilirsiniz. Tüm sosyal mecralar üzerinde farklı hesapları, bilmediğiniz hesapları takip edip mesajlar atıyorsanız işte o zaman ciddi bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu az önce saydığım maddelerden birkaç tanesi oluyorsa veyahut da bir tanesi oluyorsa antivirüs programlarından yararlanmanız ilk adımınız aslında. Bunun için Dr. Web, ESET, Kaspersky gibi antivirüs programları var. Zaten siz de mutlaka biliyorsunuzdur, böyle güvendiğiniz birkaç tane vardır mesela. Ona telefonunuzu kurup bir kurcalayın diyelim. Ben bunun için Doktor Web'i seçtim arkadaşlar. Uygulamaya giriş yaptığım zaman arkadaşlar benim cihazım korunuyor, hiçbir tehdit algılanamadı diye geçiyor ama zaten ben biraz kılım bu konularda. Bunun için hemen bir tarayıcı diyelim, bir tekrar bir bakalım. Hızlı arama olsun. Bu da şurada dursun, taraya dursun. Ben konuya devam edeyim. Şimdi baktığınız bir antivirüs programı böyle birkaç hata buldu. Onları sildiniz, yine birazcık güvende olabilirsiniz. Baktınız arkadaşlar antivirüs programları hiçbir şey bulmadı ama belirtiler devam ediyor. O zaman yapacağınız başka adımlar var. Onlara geçelim hemen. Telefonunuzu direkt fabrika ayarlarını sıfırlayabilirsiniz. Ama bu da %100 bir çözüm demek değil. Çünkü fabrika ayarlarını sıfırladığınız zaman telefonunuzun ilk başta belli dosyaları oluyor. Mesela kimi telefonlarda resmi işte birkaç sosyal medya uygulaması, belki birkaç program, ofis vesaire yüklü olarak gelebiliyor. Bu uygulamalar içinde belli bir alanlar oluyor zaten. O alanların içine bile girmiş olabilir bu yazılımlar. İşte burada da %100 güvenemiyorsunuz. Baktınız yine kullanın tabii fabrika ayarlarını sıfırladıktan sonra bir sıkıntı oluyor mu, devam ediyor mu hala? Oluyorsa fabrika ROM ayarlarını sıfırlamanız gerekiyor telefonu. Yani bunu da servise veriyorsunuz. Fabrika ROM kurdurmak istiyorum diyorsunuz. Fabrika ROM kurdurduğunuz zaman da arkadaşlar telefonunuzu ilk aldığınızdaki yazılıma geri dönüyor. Yani atıyorum o dönem Android 10 kullanıyorsunuz. O şekilde geliyor telefonunuz size. Veyahut da daha güncelini atarlarsa daha güncel bir halde gelecek bu. Ama telefonu sıfır alıyorsanız o dönem o günün şartlarına göre nasılsa o şekilde alıyorsunuz. Böyle olduğu zaman zaten her şey sıfırlanmış oluyor. Yani sıfırdan aslında bir telefon almışsınız gibi düşünebilirsiniz bunu uygulama ve işletim sistemi açısından. Bu arada benim telefonum da taraması bitti arkadaşlar ve herhangi bir tehdit algılanmamış. Benim telefon şu an gayet güvende gözüküyor.
Zaten bende de anormal bir davranış yoktu. Bunlar için böyle biraz melek yüzü kafasına da farklı telefonlar kullanıyorum zaten. Bu telefon kişisel telefonum, sıkıntı olmasın diye zaten. Siz de işte bu şekilde benim anlattığım adımlarla telefonunuzun güvenliğini kontrol altına alabilirsiniz diyelim. Başka bir Fobito videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.